Herkese merhaba. Geçen sene 2021'in Mart-Nisan aylarında tohumdan yetiştirmiş olduğum kuşkonmazlarım yarısını da kök pençe şeklinde almıştım. Onları ekmiştim. Daha sonra bir domuz faciam oldu. Çitle çevirdim, görüyorsunuz. Domuz girdi. Ondan sonra köklerimi çıkarttılar, yukarıya çıkarttılar. Ben tekrar onları babam, dayımın yardımlarıyla gömdüm tekrar toprağa. Pek umudum yoktu. Ama bu sene yavaş yavaş havalar ısınmaya başlayınca ufak tefek düzeltmeler yapıp sulama hortumlarını da çektim. Bugün Nisan'ın başlarındayız. Mart'ın sonuna doğru tek bir tane kuşkonmazımın çıktığını gördüm. Daha 1 yaşındalar. Bu sene kesme niyetim yoktu. Fakat herhalde toprağından kaynaklı ya da bölge ve toprağından kaynaklı büyük ihtimal. Kimileri kalın, kimileri ince oldu. Bugün de geldiğimde bahçeye baktım, yani bir gün öncesinden daha fazla uyanışlar gerçekleşmiş. Ben de dedim 1 yaşında ve ilk defa hasat edeceğim. Bu hasadı da hani sizlerle paylaşmak istedim. 25 santim olması gerekiyor kuşkonmazın boyu. Ben de bir kendime ölçek edindim. Bu ölçeğe göre hem göstereceğim size hem de ilk hasadımı gerçekleştirmiş olacağım. Burada görüyorsunuz mesela bu ince, bunu kesmeyeceğim. Bunu önümüzdeki seneye bırakacağım ki daha pençesi daha çok gelişsin diye. Bu mesela benim kesebileceğim ebatlarda fakat tam istediğim santimetreye ulaşmamış. Bu büyük ihtimal yarın ya da öbür gün o ebata ulaşacak. Burada aynı şekilde mesela bunu böyle koyuyorum. Tam gelmemiş. Büyük ihtimal yarın hasat edeceğim. Bunu ellemeyeceğim. Bunu keserim. Burada şu sıranın sonuna doğru görüyorsunuz. 5-6 tane uyanmaya başlamış. Bu sıramda hiç yok. Uyanma görünmüyor bu sıramda. Boş burası. Belki yarın iyice toprak sıcaklığı istenilen seviyeye gelmediği için büyük ihtimal. Şu mesela koyuyorum küçük. Kesmeyeceğim. Bu ince, bunu da kesmeyeceğim. Evet. İlk hasadımı gerçekleştiriyorum. Bu istediğim seviyede. Koyuyorum şöyle. Bismillah diyerek. Diğerine de zarar verdirmemek gerekiyor. Evet. İlk kuşkonmazım bu.
Evet, bu da istediğim ebatta. Bunu da alıyorum. Domuz girdikten sonra benim hiç bunların yetişeceğine ya da randımanlı olacağını düşünmüyordum ama ona rağmen pençeleri tekrar dikmemize rağmen şu an için gerçekten heveslendim. Bahçemin bu bölgesi domuzdan en büyük zararı gören kısım. Çünkü domuz şu taraftan giriş yaptı. Mahvetmişti. Cevizlerimiz var aşağıda. Cevizlerimize de, yani ceviz ağaçlarımıza saldırdı domuz. O da geçen sene bu domuz bolluğunun bu Muğla yangınlarında o taraftan kaçan yabani hayvanların bu taraflara geldiği için bayağı zarar olduğunu düşünüyorum. Çoğaldı. Bunlar inceydi. Bunları ben bıraktım ince olduğu için. Bu kalın, tam istediğim ebatlar bunlar. Evet. Bunlar ilk hasat ürünlerim. Mutluyum. Çünkü hani olmayacağını düşünüyordum. Ama beni yanılttılar. Güzel bir, ilginç bir duygu yani. Ekmek, ektiğinin karşılığını almak. Tabii bunu daha çok geliştirmeyi de düşünüyorum. Boş zamanlarımı bu tür şeylerle değerlendirmeyi düşünüyorum. Geçen sene ekimini yaptım. Farklı bir ürün. Bu civarda kimse yapmıyor bunu. Bakalım, geliştirmeyi düşünüyorum. İlk ürünlerim bunlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Takipte kalın. Daha farklı ürünler, değişik ürünler hakkında da bilgi vereceğim. Çeşitlendirmelerle ilgili videolar olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.